Elinizi çabuk tutun hadi, çabuk! Gemi limana yanaşmış, çabuk!
Ne gemisidir bu hacı ağa? Nedir bu telaşın manası? Sabahtan beri kan kusturdunuz bize ya.
Hümaşah Sultan geliyor Bülbül Ağa. Hümaşah.
Hümaşah. <laughs> Allah'ım çok şükür. Allah'ım çok şükür.
Kimdir bu Hümaşah Sultan? Herkesi bir telaş almış.
Safiye Sultanımızın en büyük kızı. Mısır'dan geliyorlar. Mısır Beylerbeyi ile evliler. Pek güzel. Bir o kadar da akıllılar. Vallahi sultanım parmakla sayılmayacak kadar çok lisan konuşuyorlar. Sanata düşkün, musiki, şiir, kitaplar.
Huyları Safiye Sultan'a benziyor mu sen onu söyle.
Şu kadarını söyleyeyim. Safiye Sultan bile kendisinden çekinir. Varın siz düşünün.
Desene birini gönderdik derken öbürü geliyor.
Destur! Hümaşah Sultan Hazretleri!
Sultanım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sultanım. Çok şükür sayenizde hanemiz aydınlanacak.
Hoş bulduk Bülbül Ağa. Epey uzak kalmıştık.
Nerede Kösem Sultanımız?
Şehzademiz Osman ve Mehmet huysuzlandılar. Başlarından ayrılamıyorlar.
Destur! Hümaşah Sultan Hazretleri.
Halime, hiç değişmemişsin. Hala çok güzelsin.
Siz de öyle sultanım.
Dilruba, Allah'ım esirgesin seni. Ne kadar büyümüşsün böyle.
Validem hep sizden bahseder. Nihayet görmek nasip.
Kösem hangisi?
Yok. Teşrif etmemişler sultanım.